Evet, Enazon marka tost makinemiz geldi. Ayın 26'sında sipariş vermiştim. Bugün elimize ulaştı. Paketlemeyi güzel görüyorum. Etrafına köpük koymuşlar. Güzel sarmışlar. Ve üzerine de yüksekten atmayın kırılır ibareleri düşünmüş. Her şey düşünülmüş. Şimdi açıyorum. Bakalım hasar görmüş mü cihaz, görmemiş mi? Hem onu tespit edelim hem de makineyi bir inceleyelim. Evet. Çok güzel paketlenmiş. Hiçbir hasar görmemesi için. Ve içeriden bir kutu çıktı. Şimdi onu alıyorum. Evet. Şimdi açıyoruz. Evet. Makinemizin içinden garanti belgesi ve kullanım kılavuzu çıktı. Makinemiz hafif bir makine değil. Döküm olduğu için ağır bir makine. İçlerine köpükler yerleştirmişler hareket etmesin diye. Paketleme çok iyi diyebilirim. Bir tel fırçamız çıktı. Temizlemek için. Evet.
Tost makinemiz kırmızı renkte ve gerçekten profesyonel sanayi makinesinin ev için bir minyatürünü oluşturmuşlar ve güzel görünüyor. Tabii bu şimdi diğer piyasadaki tost makineleri gibi estetiğe pek önem verilmemiş. Daha sacı çok kuvvetli ve fırın boya yapılmış. Şimdi kapağını kaldırıyorum ve çok güzel yağlı geliyor makine. Döküm olduğu için, ham döküm olduğu için hiçbir şekilde su değmemesi gerekiyor. Rutubetten de etkilenmemesi için sürekli yağlı bırakmak gerekiyor. Bu yanında bir tane küçük yağ toplayıcısı var. Yan kısmından takılıyor. Basit bir şey aslında. Makinenin hani kenarları da ufak hatalar var. Ama bunlar bence önemsiz. Makinenin çalışması, iyi bir tost çıkarması önemli. Genel olarak makinenin diğer kısımları gayet güzel. Gerçekten minyatür. Sevimli yani. Biz çok sevimli duruyor. İlerleyen zamanda çalışması ve çıkardığı tostlar ya da yaptığımız yiyeceklerle ilgili size video da paylaşacağım. Evet, hepsi bu kadar. Ağır, profesyonel makine gibi bir ağırlığı var. Çok güzel yani, ben beğendim. Ürün şu an için görselden 10 üzerinden 9 puan alır bence. Yani çok büyük hatalar da yok. Durum bundan ibaret. Tekrar görüşmek üzere.